Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Just Applica'dan Taha. Bugün çar etkinliğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Kısaca envantere geçelim. Gördüğünüz gibi silahlarımız bunlar. Dövmeler bunlar. Kırmızı ve mavi takımda altın set dizili. Bir aylık.
User was moved to your channel.
Burada %100 altın ve puan, hızlı altın, gelişim puanı falan var. Güçlü kullanıcı bir ay. Hediye kutusunda şöyle kısaca bakın arkadaşlar. Arkadaşlar çarın tek sıkıntısı rütbe olabilir. Daha yeni bir açılmış bir çardır. Şartları okumayı unutmayınız. İyi günler.